Ananı siktim çocuğu.
Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla beraberiz. Bu duyuru videosu olacak. Seksi bir duyuru videosu. Mikrofon yeni bir kanalı yeni biri gelecek. Yani geldi daha doğrusu. Bir süredir video yüklemiyorum çünkü üşeniyorum. Şu an elimde iki tane Hunger Games videosu var ve yüklemiyorum. Üşendim. Gene size ama
Yo. Dur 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 canım.
<laughs> Mustafa yanımda. Aha, şu anda modlu survival arkamda. Neyse çok fazla uzun.
Ne var lan arka?
Mustafa yeni üyemiz. Ha Mustafa la bir de Atakan'la video çekeceğiz.
Creepy bırak.
Bir de Burak var. Yani büyük bir aile olduk.
Sen bir gider misin?
Yine büyüdük. Şu an 10 abonemiz var sanırsam. Bunun için size teşekkür ediyoruz. Gel.
Allah belanı vermesin.
Gel bile bile bile. Ya şerefsiz piç. Ona sikeyim. Hadi neyse arkadaşlar bunu yükleyeceğim.
Oo eve skeleton girmiş.
Çok uzun sürmesini istemiyorum.
Skeleton.
Görüşmek üzere. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. Görüşürüz de Mustafa.
Görüşürüz.
Ve kanala yeni videolar o da yükleyecek.
Skeleton.
Kendi sadece video çekip o da yükleyecek.
Yok lan ben kendi başıma Skyrim çekerim.
Aman çekersin oğlum sen.
Skyrim. Sonra şey yaparım.
La hevel.
Hitman. Hitman olur lan. O şey mobil oyun da çekerim ben, fark etmez.
Bu benim atım. Coşkun adı.
<laughs> Benimki de Johnny.
Bu atla beraber Johnny. Bununla da Johnny Sins. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.